Param olsa burada yaşamam. Bak şu anda Ottawa'da, Kanada'nın başkenti Ottawa'da yaşıyorum. Yaklaşık dört yıldır Kanada'da yaşıyorum. Param olsa burada yaşamam. Ne kadar param olsa burada yaşamam ve o kadar param olunca neden burada yaşamam? <laughs> Bunları bir açayım ama. Şimdi iyi kötü birazcık sosyal medyada işte YouTube'dur, Instagram'dır böyle bir görünürlüğünüz olduğu zaman insanlar doğal olarak bunun devamlı olmasını bekliyorlar. Zaten buraların algoritmaları da birazcık ona sizi yöneltiyor ya da en azından bunu yapanları ödüllendiriyor. İşte kanalının büyümesi, abone sayısının artması falan açısından. Bu kanalı iyi kötü bir süredir izliyorsanız muhtemelen biliyorsunuz ki ben bu konuda çok kötüyüm. <laughs> Yani beş altı video yayınladığım ay oldu. <laughs> Al işte bak üç ay falan oldu. üç ay geçti belki de. üç aydır da yok. Bunu yapmaktan ben de sıkıldım. Birazcık böyle temcit pilavına dönüyor artık yani. Çünkü kanalın geçmişinde de var. Bir aydır yoktum, geri geldim. Niye yoktum? İşte iki ay oldu çünkü şöyle falan gibi videolar da var. Bunu yapmak çok istemiyorum ama insanlar merak ediyorlar doğal olarak. Instagram'dan oradan buradan yazanlar oluyor. Bugün bile yazan oldu sağ olsunlar. Çok iyi, çok hani naif bir istek olarak insanlardan algılıyorum. Bununla ilgili bir eleştirim yok fakat birazcık da şöyle bir komik tarafı var bence. Sanki böyle YouTube'a video koyunca falan böyle her şey güllük gülistanlık, çok güzel hayat yolunda akıyor. Ama e, ne bileyim video koymadım falan böyle acaba bir şey mi geldi <laughs> başlarına falan gibi. Yok, öyle bir durum yok. Yani çok şükür işimizdeyiz, gücümüzdeyiz. Birazcık koşuşturmamız vardı. Fark etmiş olabilirsiniz. Farklı bir mekandayız. Ev aldık çünkü. Sormayın, sormayın. Böyle bir borcun <laughs> altına girdik yani. Neyse bu ayrı bir konu. Çok fazla buna girmeyi bu videoda düşünmüyorum. Biraz o işler vardı. Birazcık benim yani malum maaşlı çalışıyorum. Onun yoğun, yoğunluğu var. Artı işte yeminle tercüme yapıyorum falan Kanada genelinde. Hatırlatmış olayım çünkü insanlar beni buradan da buluyor. Bunların yoğunluğu vardı. Bu iş birazcık ikinci planda kaldı. E, fakat bir süre önce aklıma gelen bir konu vardı. Anlatayım şunu bir ara video çekmeyi hatırlarsam tekrar <laughs> diyordum. <laughs> Çünkü ulan kameranın ayarlarını bile birazcık böyle bir hatırlamam gerekti. üç aydır elime alıp kamerayı video çekmemişim. Param olsa gerçekten burada yaşamam. Ne kadar param olsa burada yaşamam. bir milyon dolarım olsa bugün bana havadan zembille işte Nijeryalı bir prens tarafından hediye edilen veya ne bileyim varlığından haberdar olmadığım Mısır'daki dedemin vefatı neticesinde benim payıma düşen bir milyon dolar. Amerikan olur, Kanada olur. Amerikan doları olsa biraz daha makbul. bir milyon dolar havadan bana gelse e, benim hayatım değişmez. Burada <laughs> yaşamaya devam ederim. Çünkü bir milyon dolar, bilmiyorum sizin için bu rakam ne, bunu da düşünebilirsiniz bir yandan ama bir milyon dolar çok iyi para. Fakat benim hayatımı kökten değiştirecek bir para değil. Al bak yani yirmi beş yıllık, yani yirmi beş yıllık ev kredisini daha erken ödeyip yirmi yılda, on beş yılda, on yılda da kapatabilirsin de yirmi beş yıllık bir borca girdik yani. Hani ev almak, evet iyi, güzel, içine sinen güzel bir yer aldığın zaman hani çok hoş falan filan. Ama hani krediyle ev almak çok da <laughs> öyle matah bir şey değil, marifet değil yani. Trink parayla ev alabiliyorsan <laughs> Kuzey Amerika'nın büyük bir şehrinde o zaman konuşalım. bir milyon dolar çıksa, çok dağıtmadan video çekmeyi unutmuşum.
Ne yaparız? Muhtemelen evin borcunu kapatırız. Değil mi yani? Evi ödersin. Ondan sonra bir miktar para kalır. O miktar, o parayı da işte bir kenara koyarsın. Bir ihtiyacın varsa onu alırsın. O parayı da ne bileyim akıllıca yönetirsin herhalde diye düşünüyorum. Gidip bir milyon dolara, bir milyon dolarım kalmamış olacak da yüz bin dolara araba almam. Arabam var mis gibi. Belki onun da borcunu kapatırım. Hayatımız <laughs> borç. Şurada birisi çim biçiyor. Kalan parayı işte kötü gün şeyi parası, kefen parası, evet işte tatile gideceğiz onun parası, işte bir şey almak istiyoruz. Çok üçü beşi hesap etmeyelim, kenarda paramız var parası falan. Ama bir milyon dolar benim hayatımı kökten değiştirmez. Ben burada yaşamaya devam ederim. Aynı işimde çalışmaya devam ederim. Büyük ihtimalle Eda aynı işinde çalışmaya devam eder. Çok rahatlarız ama hayatımız kökten değişmez. on milyon dolar Amerikan doları olsun çünkü on iki buçuk on üç milyon Kanada doları ediyor. <laughs> on milyon dolar hayatımı kökten değiştirir. Yani on milyon dolar bugün cebime girse hemen kalkıp terk etmem <laughs> Ottawa'yı ve Kanada'yı. Çünkü bir vatandaş olmak istiyorum artık yani neredeyse dört yıldır buradayız. Ha bu arada Eda yok. Çünkü Eda Türkiye'de, canım çocuk iki haftalığına gitti. Bir hafta oldu, bir hafta sonra geliyor Türkiye'den. Ee, iki ay sonra biz Kanada'ya geleli dört yıl olacak ve gitmemiştik. Ben hala gitmedim. Aylar önce biletini almıştı biz daha Ottawa'ya bile taşınmadan önce. Canım çocuk şu anda Türkiye'de geziyor, tozuyor. Ben de Instagram'dan E, telefonun camına salya akıtıyorum diyormuşum. on milyon dolarım olsa <laughs> bu kadar konu dağıtılır mı ya? Hadi oğlum. Zeytin nerede lan? Bahçeye sıçacak diye tırsıyorum birazdan ama sıçarsa da sıçar, ne yapayım? Kimse gelip bana köpeğinizin kakası beyefendi falan diyecek değil yani. on milyon dolara önce Kanada vatandaşı olurum. Geçen de gözüme ilişti. Yapmayayım diyorum ama bazen böyle sıkıntıdan girip bakıyorum falan. Ekşi Sözlük'te birisi hakkında şey yazmıştı. Kanada vatandaşlığı kovalayan bir şey bir şey YouTuber. Kanada vatandaşlığı kovalamak o da ne demek? Onu da çok merak ediyorum ben. Yani ben burada devlet memuruyum. Ben burada yaşıyorum lan. Burada, burada yaşıyorum yani ben. Hani bunun bir prosedürü var. İşte daimi oturum alıyorsun falan filan. Sonra başvurabiliyorsun. Kaldı ki Kanada pasaportu dünyanın en güçlü pasaportlarından birisi. Manyak mıyım? Niye almayayım? Bunu yazan arkadaşa gidip böyle Justin Trudeau mesela böyle bir gümüş bir tepside sizi seçtik yani Ekşi Sözlük'teki en dıngıl yorumlar arasından sizi seçtik, sizi Kanada vatandaşı yapıyoruz falan dese hayır ben Kanada vatandaşlığı kovalamıyorum diyecek herhalde. Neyse çok önemli değil. Önce Kanada vatandaşı olurum abi. Ondan sonra bu evi satarız herhalde. Daha hiç ödemeye bile başlamadık. Hemen satmayı düşündüm. Kanada'da yaşamam. Kanada'daki hayatım kötü olduğu için mi? Ne bileyim, Kanada kötü bir ülke olduğu için mi? Hayır, bunlarla hiçbir alakası yok. Ama şöyle düşün. Yani beşinci dakikada falan herhalde videonun konusuna gelebildim. Şöyle düşün. Hiçbirimiz, bu videoyu izleyen hiç kimse, eğer Sabancı ailesinden birileri izlemiyorsa bu videoyu, hiçbirimiz ideal koşullarda yaşayacağımız hayatı yaşamıyoruz. İdeal koşullarda yaşayacağımız şehirde veya ülkede yaşamıyoruz. Kendi koşullarımız neyse, koşullar kümemiz, dairemiz, onun içinde tercihler yapıyoruz. Yani bizim oyun alanımız bu kadar. Dünya bu kadar belki. Bizim oyun alanımız bu kadar. Biz bunun içinde oynuyoruz. Bu çok kötü bir şey değil. Yani hayatımızdan hemen memnuniyetsiz olalım, işte hemen hmm falan yapalım, böyle başkalarının hayatlarına E, sürekli özenelim falan anlamına gelmiyor. Ama şöyle düşün, İstanbul'da yaşıyorsun mesela sen. on milyon dolar koyduk hesabına. Ama aramızda arkadaşlara denkleştirdik yani on milyon kişi bir milyon bir dolar verse on milyon doları hesabına koyduk. on milyon dolarım var. Para zaten burada bütün kapıları açıyor. Krallar gibi yaşarım diyorsan farklı bir kafa yapısı, farklı bir dünya görüşü. Ben yaşamam. Yani ben Ottawa'da yaşıyorum, ben burada yaşamam. Düşündüm geçen nerede yaşarım diye. Sanırım Portekiz'de yaşarım. Bak Kuzey Amerika'da yaşamam. Avrupa'da yaşarım. Niye? Avrupa. Hani Kuzey Amerika'ya kıyasla küçük bir kıta. İstediğin yere kolaylıkla gidebilirsin. Zaten on milyon dolarım var, hatırlatıyorum. Ulaşım problemi olmamalı yani. Sınırsız belediye otobüsü. <laughs> Akbil basabiliyor olman lazım. Türkiye'ye yakın gitmen gerekirse. Kuzey Amerika'ya çok uzak değil, değil mi? Avrupa'nın batısı, batı yakasındasın. on milyon doların olduğu için o parayı çarçur etmezsen hayatın geri kalanında bir daha ekonomi sınıfta uçmana gerek yok. Business gidersin. Avrupa iyidir hocam. Su kenarı, Akdeniz ülkesi, sıcak ülke, küçük ülke. Yani akarı kokarı yok, başın ağrımaz. Kendine göre orada bir expat camiadan veya ne bileyim Portekizce öğrenirsin, yerel halkın e, kaymak tabakasıyla tabii. Çünkü on milyon dolarım var, hatırlatıyorum. Kendine güzel bir yaşam kurursun. Herhalde ben Portekiz'e giderim falan. Böyle ciddi bir araştırma yaptığımdan değil yani. Portekiz belki nefret bir ülkedir, bilmiyorum. Şimdi yorumlarda beni dövmeyin. Buraya da nereden geldik? Şur- şuradan geldim. Ben geldim. Siz gelmediniz. Sizi ben getirdim zorla. Ev furyasının bir noktasında ben böyle piyango bileti almaya başladım. Dedim ki ulan kaç yıldır burada yaşıyoruz. Ben hiç piyango bileti almadım burada. Bakayım nasıl alınıyormuş, nereden alınıyormuş falan. Sana çıkmayacağını biliyorsun yani. Çünkü ihtimal o kadar düşük ki. Aynı anda böyle yıldırım düşmesi, meteor geçmesi ve bahçenden de ya da ne bileyim bir yerden bahçesi var diye artistlik yapıyor. Hıyara bak. Şuradan bir yerden de fosil kemiği, şey, dinozor kemiği, dinozor fosili çıkması, fosil kemiği. O yüzden aklı başında insan diyor ki işte hayal kurmak bedava değil, bedavadan biraz hallice beş on dolar bilmem kaç lira neyse piyango bileti yani. Ama hayal kurma faslı güzel. Diyorsun ki ulan bu kadar çıksa böyle yaparım, şöyle yaparım, öyle kaçarım. Zeytincim ne oldu? Ama bir yandan biliyorsun ki sana çıkmayacak. Ama bence bilincin bir alt seviyesinde ben de öyle oluyor. Diyorum ki yani bana, bana tabii çıkmayacak, oynuyorum ama işte çıkmayacak yani. İşte piyango çıktı. Aman piyango ne? Amorti çıktı. İşte onunla bir daha bilet verdi sana. Ne bileyim beş dolar çıktı, yedi dolar çıktı. Üstüne para koydum, bir daha bilet aldım falan. Hiçbir şey çıkmadı. Şu anda da oynamıyorum zaten. <laughs> Artık para çıkma ihtimali de kalmadı. Ama bence bilincin bir altında böyle bir bilinçaltı seviyede bir yerde böyle içerilerde, derinlerde ben de öyle oluyor en azından. Diyorum ki ya bana çıkıyor. Bana çıkıyor. Yani ikili bir şey. iki milyon da olabilir, yirmi milyon da olabilir. Bana çıkıyor bu para. Bu yani. Hiçbirimiz sınırsız imkanımız olsa yaşayabileceğimiz hayatları yaşamıyoruz. Yani sınırsıza yakın. on milyon dolar sınırsız imkan mı? Bak ne kadar. Yani hayal gücüm bile dar. <laughs> Yani o kadar para yok ki. <laughs> Yani on milyon doları para sanıyor. Düşünsene kaç tane milyarder, dolar milyarderi aile var. Dolar milyoneri olmak bile yeterli yani. Sınırsız derken hani sıradan insan için sınırsız. Böyle insanlar var yani. Bu çok böyle dünya nüfusu, dünyanın genelinde iki kişi, üç kişi bunu yapabiliyor değil. Yani on milyon dolarımız olsa veya senin hayatını değiştirecek rakam neyse. on milyon dolar benim hayatımı değiştirir. Belki senin kırk milyon dolar borcum var. O yüzden sana elli lazım. Düşünsene o para cebinde olsa şu an yaşadığın yerde yaşamazsın abi büyük ihtimalle. Şu an yaşadığın hayatı sürmezsin. Neyse böyle böyle bir şey aklıma geldi. Ev konusunda, ev konusu biraz hızlı oldu. Ev konusundan çok bahsetmeyi aslında düşünmüyordum. B C'de oturduğumuz evin neredeyse birebir <laughs> aynısını, biraz daha şehir merkezinde bir göz bir oda. Kiralık bir yer tutmuştuk. Ondan sonra bir yıllık yapılıyor kira sözleşmeleri burada genelde. İşte bir yıl burada otururuz, ondan sonra bir görürüz. Hani benim işe yakın, birazcık uzaklaştım şimdi işten ama hala toplu taşımayla makul bir sürede gidebiliyorum. Arabayla gitmekten çok hoşlanmıyorum çünkü park biraz sıkıntı e, şehir merkezinde. Neyse hala ulaşım çok fena değil falan. Neyse biz bir sene orada takılır sonra bakarız yavaştan. Hani bütçemiz yetiyor mu? Ne oluyor, ne bitiyor? İşte bir yerden bir şey edinebilir miyiz? Artık burada daha uzun vadeli düşüneceksek hani bir de sıkıldık geldiğimizden beri üç üç buçuk yıldır böyle bir göz oda ufacık yerlerde yaşıyorduk. Hatta bundan belki bir, bir videoda bahsetmişimdir. Belki bahsetmemişimdir, hatırlamıyorum. Biz Ankara'dan ilk geldiğimizde B C'ye ilk evin içine fiziksel olarak <laughs> girip gözümüzle <laughs> gördüğümüz gün benim şöyle bir boğazım düğümlenmişti yani. Biz burada nasıl yapacağız lan bu kadar küçücük yerde diye bir acayip moralim bozulmuştu. Neyse alışıyorsun yani. Sonuçta işimizi mis gibi gayet de görmüştü. Ama bir yerden sonra sıkıldık artık. Bir yıl orada takılacaktık biz. Sonra bir gün işte o bir yılın sonuna doğru belki böyle bakmaya başlarız ev sahibi olma konularına falan diyorduk. Sonra bir gün böyle bundan iki üç ay önce belki spor salonunda işte antrenmanımızı yaptık, bitirdik. Böyle terimizi siliyoruz, su içiyoruz falan. Burada da iki tane işte üye oturuyor. Tanıyorum tipleri. Kendi aralarında böyle bir muhabbet dönüyor. Bizim de ilgimiz yeni yeni filizleniyor böyle emlak konusunda. Algıda seçicilik emlaktan bahsettiklerini, ev, ev sahibi olma, ev satma, ev alma işlerinden bahsettiklerini duydum. Gittim böyle götüm götüm. Dedim ki pardon siz emlakçı mısınız? Çünkü burada emlakçıyla çalışman gerekiyor, gerekiyor ev satın alırken çok büyük oranda. Dedi ki evet ben emlakçıyım. Ondan sonra adamın karısı da emlakçıymış. Bunlar karı koca spor salonuna geliyorlar. Üyeler tanıyorum yani. Tanıyorum derken evlerine gidip çay içmişliğim yok da. Aa dedim ki iyi işte biz de hani aşağı yukarı şu rakamlarda işte şuralarda şu özelliklerde falan böyle bir şeyler bakmak istiyoruz. Hani nasıl yapsak olur mu sizinle çalışsak falan diye. Olur dedi işte dedi biz zaten işte salonun iki tane sahibi var onları saydı. Salondan iki üç tane üyeyi saydı. Onların evini işte biz yardımcı olduk. Biz emlakçılıklarını yaptık falan filan. İyi güzel referanslar da iyi. Dedik ki biz böyle iyi o zaman bakmaya başlayalım. Yani tuzumuz kuru tırnak içinde. Çünkü hani hemen bir ay sonra, iki ay sonra, üç ay sonra ev almak zorunda değiliz. Veya evini satıp ev alan insanlar oluyor. Mesela onların işi biraz daha zor. Yani satışla yeni ev beğendi, buldu, teklif verdi, kabul edildi falan böyle örtüşmesi gerekiyor. Biz daha kira sözleşmemizde aylar var. Kira sözleşmemiz bittiğinde de çıkmak zorunda değiliz. Yani buluruz, buluruz, bulmayız, bulmayız yani. Belki bakacağız piyasaya çünkü hiç araştırmamıştık. Diyeceğiz ki yani bakkal amca bende bu kadar para var buna ne oluyor? Bakkal amca diyecek ki <laughs> hiçbir şey olmuyor yani. Belki öyle bir durumda bulacağız kendimizi. Ya da ne bileyim belki bizim bütçe aralığımızda evler olacak ama hani biz beğenmeyeceğiz. Armudun sapı, üzümün çöpü falan filan. Ama vaktimiz var, rahat rahat bakarız. Ondan sonra buluştuk ettik işte biz anlattık. O sordu. Biz dedik ki şu aralık, şu özellik, şuralar, şuradan çok uzak olmasın, salondan çok uzak, spor salonundan çok uzak olmasın dedik bak. Bazı mahalleleri otomatikman eledik, bakmadık bile çünkü oralardan spor salonuna gidemeyecektik yani çok pratik olmayacaktı.
Spor salonuna göre insan ev alır mı? Bence alabilir. Haftanın beş günü gittiğimiz bir yer yani. Böyle bir şey var. Bir portalları var emlakçıların kullandığı. Seni o filtreleri uyguluyor. İşte para, muhit, oda sayısı, ıvır kıvır. Ondan sonra o sistemden senin kriterlerine uygun ev düştükçe sana mail geliyor. Bu girdi, bunun fiyatı düştü, bu piyasadan çıkmıştı, bu geri geldi falan diye. Bakıyorsun sonra emlakçına diyorsun ki abi ben bunu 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 görmek istiyorum. Güzel görünüyor. Gidiyorsun bakıyorsun. İşte beğenirsen. <laughs> Bu arada ben şunu fark ettim. Bir ev en fazla fotoğrafları kadar iyi çıkıyor. <laughs> Yani fotoğrafından kötü ev çok gördük. Yani şöyle onlarca ev göz-, gezmedik. altı yedi tane ev gezdik de. Bir ev en fazla fotoğrafı kadar iyi yani. Hani fotoğrafından daha iyi çıkan ev yok abi. Çünkü fotoğraflar güneşli günde çekiliyor, ayı gibi photoshoplanıyor. İşte ev staging denen hazırlanıyor fotoğraf çekimine. Hatta boş evi onu söylüyorlar, onu yalan. Yani zaten gözünde seçersin ama böyle insan kandırmak için değil. Boş evi işte şey yapıyor. Sana dijital olarak döşüyor işte. Oraya ne bileyim, kanepe koyuyor, buraya bitki koyuyor falan filan. Yani bir ev en fazla fotoğraf kadar iyi çıkıyor bence. Gidiyorsun bakıyorsun, ondan sonra diyorsun ki tamam burası iyi güzel, ben buna teklif vereyim. Ondan sonra teklif savaşları devreye giriyor, giriyor diyeceğim ama şu anda biraz sakin. Bizim e, teklif verip evi aldığımız tarihte sakinlemişti. Çünkü öncesinde altı ay bir sene öncesine kadar Kanada'nın belli başlı büyük şehirlerinde bir evin liste fiyatı oluyor. Atıyorum diyor ki beş yüz bin dolar. beş yüz binin hep üstüne gidiyordu evler. Liste fiyatının hep üstüne gidiyordu yani. Hatta bizim salondan birisi dedi ki bir arkadaşım geçen sene ev aldı, liste fiyatının dört yüz bin dolar üstüne. Yani arkadaş kalın, kodaman, <laughs> kalın enseli bir arkadaşmış herhalde, iki üç milyon dolarlık evde dört yüz bin dolar üstüne demek lan, dört yüz bin dolara ayrıca ev alırsın yani. Biz liste fiyatının altına alabildik. Onda çok problem olmadı çünkü biraz sakinlemişti piyasa. Ya insanın gözünü korkutuyor, bilmiyorum ilk ev diye midir? Biz mi fakiriz, az para kazanıyoruz, biz mi kazandığımız paraya göre e, biraz pahalı bir eve girdik falan. Yani yaptık hesabımız kitabımızı. Dedik ki protein nedir yani? Protein almaya, et yemeye gerek yok. Hani kuru bakliyat, makarna olur yani. yirmi beş yıl çok önemli değil. Ben gelişimimi tamamladım. <laughs> Karbonhidratla idame ettirebilirim bence. <laughs> Spor salonundan başka bir arkadaşım da dedi ki evet birazcık öyle oluyor, insana çok geliyor falan filan. Ama dedi ki şöyle düşün. Her şey yolunda giderse standart normal koşullarda şu anda hayatında kazanacağın en az parayı kazanıyorsun. Yani işte terfi alacaksın, zam alacaksın, işte o olacak bu olacak. Yani elim bollaşmaya devam edecek. Yani görece. Neyse bu kadar. Anlatacaklarım bunlardı. Hakikaten param olsa, on milyon dolarım olsa burada yaşamam. on milyon dolarım büyük ihtimalle olmayacak. <laughs> Piyango bileti almayı da bıraktım. Belki alırım şimdi kamerayı kapattıktan sonra. Fakat bu yani. Bilmiyorum. Yorumlarınızı yazın, ekleyin. on milyon dolarınız olsa şu anda büyük ihtimalle siz de yaşadığınız yeri bırakırsınız yani bir yere gidersiniz. Nereye gidersiniz? Niye oraya gidersiniz? Bunları da aşağı yazmak istiyorsanız yazın. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda e, <laughs> bunu da söylemekten çekiniyorum ama görüşürüz. İnşallah arayı daha çok açmam. üç ay oldu artık daha. Yeter. Oha. Hadi bay.